Gitti mi?
Gitti gitti musibet.
Tamam canım. İsmet çabuk e, su getir, annemin ilacını getir koş.
Tamam.
Ay bakar mısın? Ay bakar mısın? Ay ya bu Saadet abla duyaydı bu Birgül'ün söylediklerini. Ay rezil olacaktık. Vallahi rezil olacaktık.
Yok annem sen merak etme. Duysa çoktan inerdi aşağı.
Öyle mi diyorsun kız?
Tabii ki de.
Bir şey diyeceğim ya. Bu Birgül ne istiyormuş? Halam neyi duyacakmış ben anlamadım ki ne ya. Ya bir dümenler dönüyor da ben çakozlayamadım bir türlü.
Halanın arkasından neler söylediğimi, gitsin diye neler yaptığımı söyleyecekmiş.
Sen halam gitsin diye ne yaptın ki ne?
Hani burada en son hastalandıydı ya.
He.
Gitsin diye ben de yemeğine müshil ilacı attım.
Ne?
Ne? Ay evet. E bakmayın ne yapayım? Çile çektirdi bana gitsin diye yaptım.
Kız nerede şimdi o ilaç? Başımız sıkışırsa hemen kullanırız.
Sus be. Dalga geçip durma Allah aşkına. Vallahi çok ciddi söylüyorum ha bak. Durum çok ciddi. Bak bu Birgül kalkar da halanıza bir şey söylerse var ya. Hem Saadet Hanım hem de kalkar babanız gönül koyar. Onun için böyle gözlerinizi dört açacaksınız. Sakın bu Birgül'ü Saadet ablanın yanına yaklaştırmayın. Sakın.
Tamam annem tamam sen merak etme ya o iş bende.
Anne, kız bizim şu an daha önemli bir problemimiz var ya. E bu Hasibe dönmüş.
Ay bir de o var. Ay Saadet abla bu Hasibe'nin kim olduğunu öğrenirse var ya. Ay bana neler der. Allah'ım benim ne çileli başım var ya Rabbim, ne çileli başım var. Tövbe ya Rabbim. Gideyim bari biraz dinleneyim. Vallahi işte o söyleyeceklerine karşı hazırlık yapayım bari.
Geleyim mi ben de seninle canım?
Hayır hayır aman sen de otur. Kendim giderim. Ah. Ay yok anacığım yok. Ay bu kadın bir çenesini açarsa var ya. Ah. Heh. Mavi, Ali'yi aradın mı? Nasıl olmuş?
Yo aramadım.
Aferin. Vallahi aferin sana. Oğlan hasta ve sen onu aramıyorsun.
İşi vardır diye rahatsız etmek istemedim Refika Hanım.
İnanamıyorum ya. Siz gençlerdeki rahatlığı vallahi billahi anlamıyorum. Oğlan orada hasta, sen burada rahat rahat kitap okuyorsun.
Kötü hissetmiyorum dedi. Yani bu kadar merak ettiyseniz arayayım.
Yok kızım yok. Hamdolsun benim ağzım var. Kendim ararım. Tövbe yarabbim ya.
Allah Allah ne oluyor ya?